Komisyon gitti.
Daha evveli Tayyip ona bir şeyler konuştu.
Tekrar gideceklermiş.
Dedi ki Tayyip'e ben dedi sekiz tane dedi baraj yaptım dedi.
İşine baksın dedi.
Tayyip bir tane baraj yapmış mı dedi. Yaptıysa göstersin dedi. O kullandığın ya oturduğun elektrik benim dedi. Ha.
Çimento sattığın çimento fabrikalarını ben yaptım.
Tabii canım.
Şeker fabrikalarını ben yaptım dedi. Sen sattın dedi. Doğru. Bir tane yaptı yok tabii.
Ha, cevap verdi ona.
Hep ondan yaptıklarını sattı.
Cevap verdi ama Türk milleti ahmak millet. Anlamıyor.
Anlamaz.
Şimdi adam diyor ki yirmi sekiz Şubat'ta diyor e, sen ne çağıran diyor. Arkadaş yirmi sekiz Şubat'ta bu adam zaten şey yapmış. Diyor olmuş. Nasıl olmuş? Yedi kere gitmiş gelmiş adam. Hani öyle bir şey olacak değil mi?
İkincisi yirmi sekiz Şubat'ta Erbakan öyle durup dururken olmadı ki amına koydu bütün şeyleri konuta çağırdı. Başbakanlığa.
Dur benim. Gelelim Erbakan'a. Ben yarım yamalak anlatayım. Gelelim Erbakan'a. yirmi sekiz Şubat'ı ben de istedim.
İmza attı.
Ha ben ben kendim de istedim yirmi sekiz Şubat'ı. Bunlar da itilaf şeyden sonra bu seçimden sonra doksan üç şey üç Kasım seçimlerinden sonra tekrar askeriye gel, gelseydi ben de onu isterdim. Çünkü askeri bu durum olacağını vallahi de biliyordum, billahi de biliyordum. Sonra başka e, genel başkanların hepsine söyledim. İlçe başkanları arkadaşlar. Oturdu sohbet etti.
Evet doğru.
Şimdi bak nasıl geldi? yirmi sekiz Şubat nasıl oldu? Ben sana o. Şevki Yılmaz Rize Büyükşehir Belediye Başkanı. Efendim Şükrü Kocatepe Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı. Bekir Yıldız Sincan Belediye Başkanı.
İran'dan adam getirtti Sincan'ı.
Ha. Ya. Ondan sonra efendim neydi o amına kodumun Mehdi o yaptı kendini bir Hasan Mezarcı.
Şey, Hasan Mezarcı.
Babası sekaret çekiyor tuvalette kapattığı adam.
Şimdi, şimdi, şimdi Hristiyanım ben diyor.
Anladın bak şimdi bunlar bunlar dediler ki ha şey dedi ki tam e, Cumhuriyet Bayramı'na resmi bayramlara iki gün kala rapor alıyor. Şükrü Kocatepe. Niçin alıyorsun diye sorduk.
Gitmiyor.
İşte efendim dedi işte o puta dedi şey yapmak istemem hani Atatürk'ün putunu.
Ve şimdi kaldırdılar zaten Cumhuriyet Bayramı, Bayramı'nı Tayyip aynı zihniyetten getirdi.
Ha. Yani ona şey yapmak istemem dedi. Ondan sonra şey Şevki Yılmaz işte namaz kılan bizden değil bizden değil. Hayda. Benim peygamberimiz bak Ebu Leheb Tebbet ya da Ma suresi var ya.
Mes, Mestan orayı üzerinden namaz kılan da katılırım. Erbakan'a oy veren Müslüman vermeyen patates dininden dediler.
Neyse işte neyse o aynı.
E Tepe suresi.
Anladın mı? Ha, bak Tebbet ya da suresi var ya, Tebbet ya da suresi orada diyor ki orada anladın mı? Benim peygamberim şeyler, müşrikler Kabe'ye tiken şey yapıyordu. Hani ibadet yapmasın diye. Benim peygamberim onlara Allah iyiliğiniz versin derdi. Sen kimsin ya? Yo, evet. Namaz kılan senden, kılmayan benden der. Olmaz olsun. O bir defa Müslümanlıkla bağdaşmaz. Anladın mı? Benim peygamberimiz bile bana Allah iyiliğini versin diyor. Müşriklere bile aynı şeyi söylüyordu. Sen kimsin ya bana? Efendime söyle. Ondan sonra <clears throat> Bekir Yıldız adam şeyi efendime söyle ya, İran ateşesini Türkiye'ye çağırdı. Ankara'da Kudüs Gecesi düzenledi.
Sincan.
Sincan'da şey Ankara'da Sincan'da Kudüs Gecesi düzenledi. İyi kardeşim ama geliyor misafir o adam değil mi? Türkiye misafir gelmiş. Ama orada diyor ki işte bizim Türkiye Cumhuriyeti askerine her şeyi konuştu. Şöyle böyle attı tuttu. Ondan sonra devlet günde zaten şey yaptı dediler ki onlar. Eğer benim büyük elçim İran'da aynı şeyi konuşsun İran'da düğmesini bile geri göndermez İran. Sen ne konuşuyor? Biz yine geri gönderdik adamları. Ha şimdi bunu yirmi sekiz Şubat'ta bunlar kendileri hazırladı. Ondan sonra diyor adam şey adam diyor işte
Olay tamam abi. Olay tamam.
Tamam değil.
Niye?
Şurada bir sandalyenin bir tane.
Sandalye. Var var onlar tamam. Biliyorum.
Tamam tamam biliyor musun? Tamam sigara sesi artık. Sigara sesi hala veriyorsun.
Tamam. Orada sandalye eksiği var.
İşte adamın geldi.
kim o?
Adamın geldi.
Tamam seni dinliyorum dayı.
Peki şunu bana anlatırsa ben bunu çok merak ettim. Adnan Menderes başbakan olduktan sonra ezan bu eskiden başka türlü okunuyormuş, şimdi aynı bu şekilde dönmüş. Nasıl oldu bu?
A, abi şimdi bak şimdi şöyle.
Ezan. Ha.
Tanrı uludur diye yani Tanrı uludur diye.
Türkçe.
Allah uludur yani. Onu demeye istiyor.
Arapçanın Türkçesini.
Ha, Türkçesini.
Yani şu anda okunan ezanın Türkçesini düşün.
Aynı. Ha, aynısını.
Sen Türkçe okuyorsun, Türkçe biliyorsun.
Şimdi bak.
Şimdi Türkçe okunuyor. Şimdi Türkçe okunuyor.
Bak, ha, bak abi.
Hayır, şimdi değil.
Şimdi de Türkçe okunuyor değil mi? İşte Arapçasını Türkçesi.
Hı.
Şimdi bak. Biz elli yedi hükümette biz dedik ki bizim şey bakanımız ee, neydi o? <clears throat> Ecevit'in bakanı vardı ya. Gitti ya adam. Hüsamettin Özkan. Anladın mı? Şey, Diyanet onlardı sorumlu. Ona bağlıydı o bakanlığı. Dedi ya işte Konya'da yüz bin küsür cami var.
Diyanet İşleri Bakanı.
Efendime söyleyeyim. İşte herkes aynı telden vatandaş anlayamıyor. Anam tek elden okutsun vatandaş ne demek istediğini anlasın dedi. Ona vay dediler işte şey elden gidiyor, din elden gidiyor. İşte ben şöyle tek elden okuyor. Var mı sıkıntı? Kardeşim. Hepsi birden okuyor, karışıyor değil mi? Anam. Abi iyi güzel de. Tamam iki üç tane okusun. Hepsi birden okuyor. Hayda dava sürsün. Olmadı abi. İslam'ı bile şey parçalıyorlar. Olmaz öyle şey. Öyle mi?
O zaman yani sabahlara kadar bu şekilde ezan okunmuş. Adnan Menderes.
He?
Adnan Menderes yani benim biz bizim aklımız ermez de duyuşumuza göre
İdam edildiğinde mi?
o başbakan olunca başbakan olunca eskiden Tanrı uludur, Tanrı uludur diye okunuyormuş ezan.
Hı.
Ne?
Evet.
O Adnan Menderes başbakan olunca kazandığı gün hemen bu şekilde okumasını, bu şekilde ezan okumasına çevirmiş ve sabahlara kadar ezan okumuş yani.
Arapçaya dönüyor.
Öyle diyordu. İhtiyarlar öyle konuşuyordu yani. Ondan duydum ben.
Ya ihtiyarlar şimdi Türk milleti var ya, acıma hissi olan bir millet.
Hı.
Duyarlı.
Yüzde doksan dokuzu Müslüman. Ha, ha. Hafif bir şey zaman şey yaptın mı, dokundun mu Müslümanın beynine? Aa, sen öbür hafif bir şeyde eleştirmeye başladın mı, aa, bu gavur. Olmadı öyle şey. Bak bakalım bir ona. Ona. Olur mu öyle şey ya? Dinle bakalım bir adam ne diyor.
Yani.
Sen öyle adamı şeydi. O öyle bir şey olsaydı Allah Teala derdi ki ya sadece cennet var derdi ya. Niye cehennemi şey yapıyor? Değil mi ya? Yani öyle bir şey yaratan Allah Teala öyle derdi ya. Ya tamam ben bu kullarımın hepsini iyilik meleği olarak yarattım derdi. Cennet vardı, cehennem yoktu.
Şimdi Tayyip Erdoğan'la Adnan Menderes'i kıyasla bakayım. Şöyle. E, Amerika'ya nasıl verdi? Amerika'ya uçağı şeyimizi verdi değil mi Kayseri'de?
Adnan Menderes.
Adnan Menderes. Kayseri'yi Adnan Menderes kapatmadı mı?
Ya vermedi. Vermedi kardeşim.
Kapattı.
Kapattırdı.
Tamam.
Yaptırmadı. Ben sana uçak vereyim de sen ne yapacaksın acaba? Bak bize emir silahlar ver dedi. Bak biz de biz kullandığımız silah askeride emir silah. on bin lira silah verdi. Dedi ki mermisini de benden alacaksın. He. Şu on bin lira silah. O zaman parası on bin lira. He. on bin lira ver al silah kullan. Neyse on beş elli sene yüz sene kaç sene. Ama mermisi bir senede onun iki katı mermisini yakıyorsun.
Ya.
O silah.
Abi o zamanlar Amerikan Başbakanı kimdi?
Vallahi o zaman.
Şimdi de bizim şeyimiz Amerika gibi olacak.
Putin.
Ay Tayyip Erdoğan ona şey o, o ha, başbakan hem başbakan olacak Ay Tayyip Erdoğan hem Cumhurbaşkanı olacak.
Ha, başkanlık sistemini mi konuşuyoruz? Yok, başkan sistemi.
O zaman.
Aynı aynısı olacak.
Tamam, başkan sistemi, başkanlık sistemi o.
Başkan sistem he, onu yapacak.
Aslan kardeşim bak.
Yapamaz.
Şimdi Abdullah Gül Cumhurbaşkanı bitti mi yerine Erdoğan geçiyor.
Şşt, dinle.
Hem başbakan hem Cumhurbaşkanı abi.
Bir dakika.
Bu olay bitti.
Bir dakika. Ama öyle değil. Bak şimdi Amerika, sen Amerika'daki adam yüzde yüz okumuş.
Görürsün bak sen. Değil mi? Ben öyle düşünüyorum ben.
Senin Türkiye'de daha yüzde altmış beşi okumamış. Cahil Güneydoğu komple okumuş.
Evet. O lafın doğru.
Peki sen başkanlık sisteminde
Vilayet, eyalet sistemi.
bunu bir yere koyduğun zaman ondan sonra ama cüce bir yanına bir de cüce adam diyelim ki Bülent Ecevit alacak böyle ya. Koyduğun zaman bu Tayyip Erdoğan. O kime oy verir? Fiziğine oy verir o.
Uzun boylu.
Tamam, şey yapmaz ki. Cumhurbaşkanı'nın görevlerini bilmez. Bilmiyor. Fiziğine oy verir. Ha bu de bu de güçlü bu yapar ya bu de bu de. Bülent Ecevit ufacık boyu o bu yapamaz ya de. Ona oy vermez ki. O da takım elbise de giymiyor. Onun kadar normal. Ceket başka, gömlek başka.
Evet.
Sade insan. Öbürü ki. Onun için bu başkanlık sistemine daha biz geçmemiz için en az otuz sene var.
Geçecek görsün geçecek geçecek.
Abi şimdi geçer de, geçsin de yalnız geçsin de şaibel olur.
Daha mı iyi olur bizim için? Bizim için iyi mi olur? Kötü mü?
Hayır, iyi olmaz.
Öyle mi?
Hayır.
Türkiye Cumhuriyeti için
Peki Atatürk Cumhurbaşkanı Cumhuriyeti kurmadan önce, Cumhurbaşkanı olmadan önceki nasıl dönem vardı?
Cumhuriyet
Hanifelik vardı.
He?
şey halifelikti.
Ya nasıldı o?
Hanifelik vardı.
Padişah vardı, Osmanlı padişahı vardı ya.
Halifelik sistemi. Evet.
Padişah.
Son
Padişah
Yani şu bana bak.
Abdülhamit yok, Vahdettin.
Seyit.
Vahdettin değil.
dinle, dinle bana.
Dur dinle dinle.
Şimdi padişah da tek tek yönde mi yürütüyordu yoksa?
Dinle, dinle ama ama padişahı sadrazamlar vardı.
Eğer evet.
Efendim subaşları vardı. Ne bileyim sana o zamanın şeyler vardı. Ee, şey, ne bileyim sana belediye reisler o olmuş insanlardı. Hem de kültürlü adamlardı.
Hı.
Anladın mı? Bir sürü işte bak filmlerde seyrediyorsunuz. Subaşı var işte, cariyesi var, şusu var, busu var, var oğlu var. Osmanlı amına koymuş, görsün.
Yeniçerileri vardı onların.
Görmem mi neydi, ne sultandı o? Hürrem Sultan.
Yürü.
Rus asıllı.
Hı hı.
Ondan tabii ikinci Murat onun oğlu. Hürrem'in oğlu. Türkiye, dünya, şeyde, Osmanlı padişahı Hürrem Sultan'ın oğlu.
Adamın geliyor.
Ya benim kastettiğim şuydu.
Anası şey. Ama ne kadar.
Tayyip Erdoğan'la Adnan Menderes.
Aleykümselam Yaşar abim.
Şu şey var mı? Ee,
Selamün.